Kırık kalbimin son ümitleri çiçek açtı ilk bakışınla. Bir hayaldi bu sevgimiz, huzur oldu dokunuşunla. Ne yaparım ben yar sensiz, derdimi kime söylerim? Hasretinden gece gündüz ağlar yüreğim. Aşkım benim, meleğim, söyle sensiz neylerim? Görmediğim bir gün bile neler çeker kalbim benim. Sevinçle her zaman birlikte ellerimiz tarihlere kazınacak bu ebedi sevgimiz.
İyi akşamlar. İsmim Hüseyin Onur Doğru. Bu videoyu benim için hayatımda en değerli insan için hazırladım. Gizem, bir tanem, sevdiğim, her şeyim, beni sensiz bırakmayan insan. Her zaman, her şeyinle yanımda olduğun için binlerce teşekkür ederim. Bu videoyu hazırlarken neler çektiğimi tahmin bile edemezsin. İçimden gelenleri anlattıkça heyecan nasıl basıyor anlayamazsın. Ama bunu yaptım. Şimdi nereden başlasam, nasıl başlasam bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Seni çok seviyorum. İyi ki hayatımdasın. Bu videoyu hazırlarken çok zorlandım. Çok büyük aşamalar atlattım. Ama bir şekilde yaptım. Şimdi söyleyeceklerim bizim için ne kadar önemli olacağını tahmin edebiliyorum. Ama dediğim gibi bir yerden başlamam gerekiyor. Şimdi hayatımda olduğun için sana bütün şükranlarımı sunuyorum. Benim gibi bir insana dayandığın için, benim her şeyimle katlandığın için ve beni bir saniye yalnız bırakmadığın için. Sana söylenecek o kadar güzel, o kadar büyük cümleler var ki nereden başlasam, nasıl başlasam, ne yapsam, ne etsem bilmiyorum. Ama söylediğim bütün cümlelerin tek bir yere, tek bir anlama çıkıyor. Gerçekten bu dünyadaki en değerli, en özel insansın.
<sighs> 4 sene önce başlayan bir hikayemiz vardı. Bir yerden bir şekilde başladı ve hiç kopmadı. Allah işte, kader bir yerde kavuşturuyor insanları. Kaderimiz yazılmış bir kere. Bu kadere de binlerce kere şükürler olsun. Sana her söylediğim sözde kalbimin pır pır atmasının sebebi işte buydu. Şimdi sen bugüne kadar beni hiç yalnız bırakmadın. Hep yanımda, hep yardımcı oldun. İlk günden son güne kadar. Askere gittim. Askerde dahi her türlü çilemi çektim. Ne söz söylesem alttan aldın. Her şeyi yaptın. Ve artık bir şeyler söyleme sırası bende. Ve şimdi.